Evet, merhaba arkadaşlar. Biz şu anda e, Muskan Yaylacık'ın tam ortası, üç evlerin tam arasındayız. Şurada çok eski bir kale var. Ben daha hiç görmemiştim. Sadece e, benim öğrencilerim söyledi. Şimdi gidip beraber gidip orada çekim yapacağız. E, kaleyi ince, beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar burası da kale dediğimiz yer. Yer yani en üst kısım. Kale biraz daha ileride. Burası da eski yerleşim yeri. Yani harabe evler dedikleri yerler buralar işte. Yani bütün evlerin daha halen yıkılmış ama kalıntıları halen duruyor buralarda. Biz daha kaleye daha taraf gideceğiz. Şurada halen, şurada halen işte yerleşim yerleri görüyorsunuz buralarda bak. Şöyle bütün evlerin kalıntıları. Ee, çok yüksek bir tepe ve her tarafı görüyor burası. Aynı zamanda da ağaçlık. Zaten bu ağaçlık burada fazla etrafında ağaç olmadığı için sadece burada ağaçlar kalmış. Aslında evde Çelebi'nin dediği gibi Siverek'ten Çermik'e sincaplar ağacın üzerine gidermiş. Her taraf ağaçlı ve ormanlıkmış. Ee, bir müddet bu kömür olayıyla bütün ağaçlar kesip kömür diye satmışlardır. Sadece şu tepede biraz ağaçlar duruyor hala. İşte eski yerleşim yeri şuralar. Görüyorsunuz sokakları burası. Ee, bu evler hepsi duruyor burada. Evet, burası Yaylacık Muskan köyü orası. Oraya üç evler arasındaki en yüksek tepe burası. Kalenin zirvesi burası. Ee, görüyorsun her şey önümüzde. Karşımızda Nemrut Dağı var. Nemrut Dağı var. Burası tepe olduğu için, en yüksek tepe olduğu için tamamen her tarafa hakim bir yer. Sadece kale burası ve etrafında arkası, önü ve aşağıya kadar da eski yerleşim yerleri.
Tamam. Evet, şurası kalenin doğu kısmı. Evet, doğu kısmında görüyorsunuz. Duvarlar devam ediyor, böyle geliyor kalenin kısmı. Ve doğu kısmında bir daha aşağı iniyor. Tepenin daha halen üzerindeyiz biz. Ana kaleden aşağı indiğimiz zaman harabeler halen devam ediyor. Ve burası hiçbir zaman kazı yapılmamış, araştırma hiçbir zaman olmamış. Kayalar tamamen büyük kayalar yapılarak kale yapılmış, evler yapılmış. Olduğu gibi temeller üzerine yıkılıp öyle kalmış. Şimdi e, biz kalenin güney tarafındayız. E, doğu taraf, batı tarafını çektiği zaten görünüyor. E, şu anda doğu kısmını çektik. Batı kısmında daha çok e, ev yapı kalıntıları var ve devam ediyor. Halen sınırları belli devam ediyor. Evet, şurası büyük ihtimalle şehrin bir ana yolu. Çok ilginç olan burada yani. Hiçbir e, şeyde bölgenin kendi taşları herhangi bir yontulma yapılmadan olduğu gibi kullanılmış burada. Herhangi bir düzeltme, herhangi bir şey yapılmadan ve büyük taşlar genellikle kullanılmış duvarlarda. Onlar da olduğu gibi duruyor buralarda. Bak şöyle caddede takip ediyorsun, halen duruyor aynı yerde. Şimdi e, arkadaşlar büyük ihtimalle biz o zamanki şehrin herhangi bir evinin içindeyiz. E size söylediğim gibi görüyorsunuz taşlar nasıl kullanılmış olduğu gibi. Herhangi bir düzeltilme yapılmadan sadece kullanılmış, üzeri kapatılmış ve bir müddet sonra kale yıkılıp şehir terk edildikten sonra olduğu gibi kendi haline bırakılmış ve içinde ağaçlar gördüğünüz gibi öyle doğal haline kendi bırakılmıştır. Şu anda biz artık şehri terk ettik. Son duvar şu. Duvar belli ediyor halen, kalın devam ediyor böyle. Ee, epey bir alanda, epey bir alanda yayılmış bir yer. Ee, herhangi bir bilgimiz olmadığı için bir şey diyemiyoruz. Herhangi bir e, niçin yapılmış, neden yapılmış diyemiyoruz. Ama yer olarak çok güzel bir yerde yapılmış. Konum olarak çok iyi. Ee, herkesin Çermik'in gelip de böyle tarihi yerlerini gel gezmesini isteriz. Şimdi bu, bu tarafta işte kuzey tarafı, Çermik olan tarafı. Görüyorsunuz yüksek yerdeyiz. Karşıda Çermik'in dağları var. Tamam. Ama aşağıda ağaçlık yok. Sadece ağaçlı bu üstte kalmış. Diğer tarafı size çektik. Ve buradan artık aşağı iniyoruz. Kaleyi terk ediyoruz.